Hepinize yepyeni efsane bir farm videosundan merhaba arkadaşlar. Karakterimizi en son altmış bir seviye yaptıydık bir önceki bölümde görevleri yaparaktan. Karakterimi şöyle farm olarak da hızlıca bir açıklatayım. Old Opal örneklerim var. Bir tane de Old Amulet of Strength Priest artı sekiz Fabric Set normal görev takıları var. Bir de Large Breaker'ımız artı altı. Üzerimizde sekiz yüz k nakitimiz var. bir saat burayı farmlayacağız. Gördüğünüz gibi sıfır sekiz kırk altı. Başlayalım. Şuradan şunları da bir basalım. Şöyle bir iki tane sizle birlikte keselim. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde karakterimiz kesiyor. Üstüne üstelik dokuz yüz, şey dokuz yüz mü? dokuz binde X P geliyor. Yani bizi zorlamıyor. Bir de malisli deneyelim. Yani en son burada bir busu aldıydık. altmış bir seviye bir karakterle burayı farmlamak da güzel olabileceğini düşünüyorum. Bir farmlayalım. Bir bus mus alırsak güzel olacak. Ben burayı hızlandıracağım. Bir saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet dostlar, son iki üç tane keseceğiz. Bir saati tamamladık. Pek bir getirimiz yok. Pek bir giderimiz de yok. Daha artımız var. Bu da son galiba. Aynen, bu sonuncu yapalım gidelim. Yakınımıza doğarsa keseriz. Şu anki söylediğim gibi. Knight Online resmen beni dinliyor. O zaman bunlara bir tane bu sat. Şimdi arkadaşlar biz elli taneyle geldiydik. doksan altı tane oldu üzerimizde geri. Yani kırk altı tane karımız oldu. Bir adet M S aldık. Nakiti saymıyorum. Şunun tanesi üç yüz otuz üç K diyor. bir K'dan da kırk bir K'da buradan diyor. Ya iki yüz elli üç yüz K falan kastık. M S'den de drop alırsak. Bu da bizim karımız. Şimdi şu çöp büyük ihtimalle ben bunu bankaya koyacağım. Bankada kullanacağım. İleride görevi var diye biliyorum. Bunu bilmiyorum. İkiye geçip pazarda fiyatını görmemiz lazım. Ona göre satış yaparız. Koy bunları. Şunları da koyalım. altı yedi altı iki dört yedi. Saatimiz dokuz buçuğa geliyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın.